Herkese merhabalar. Bugün videomuzun konusu İran Lübnan'dan da kaçtı ve güzel tarafı, bir diğer güzel tarafı daha doğrusu, Türkiye e, Lübnan'a giriyor. Şöyle giriyor. Yani işgalci e, Siyonizm işbirlikçisi ve Amerika'nın bölgede işgalci olmasını sağlayan, yardım eden, destekleyen, istihbarat veren, Müslümanlarla ilgili her türlü istihbari bilgiler veren İran, e, Siyonist İran e, Molla rejimi e, Lübnan'dan da çekiliyor ve Lübnan'dan çekildikten sonra biliyorsunuz Türkiye, Ürdün, e, Irak, e, Lübnan ve Suriye arasında dörtlü bir hava savunma, işte dörtlü bir savunma işbirliği, güvenlik işbirliği kuruluyor. O güvenlik işbirliği içerisinde e, bu ülkelerin terörle mücadeleden tutundan dış saldırılara kadar birlikte koordineli çalışma ve Türkiye'nin buraya, buralara, bu ülkelere her türlü askeri danışmanlık ve destek vermesi, teknik destek vermesi de kapsıyor bu anlaşmanın. Daha anlaşma e, ham metni, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, nihai metni e, oluşmadı. E, kısmi terörle mücadele falan o bölümden anlaştı ancak savunma ve askeri işbirliği konusunda e, bu anlamda hala e, metin üzerinde yoğunlaş, yoğun bir şekilde çalışmalar devam ediyor. Şimdi nasıl oldu arkadaşlar? İran nasıl çekildi Lübnan'dan? Bunu tabii siz duymadınız. E, ya Amerika Birleşik Devletleri ve İran arasında Umman'daki görüşmelerle ilgili iki gündür herkes bir şeyler yazıyor. Sadece görünenleri yazıyor. Ben yine her zamanki gibi görünmeyene bakmaya çalıştım. Görüneni görmem, görünmeyeni görmeye çalışırım ve görürüm. E, işimle ilgili olunca görünmeyeni görürüm. Elhamdülillah Allah böyle bir yetenek, bir feraset verdi. Bu anlaşmada arkadaşlar, bu A B D-İran görüşmelerinde Muscat'taki e, görüşmede, Umman'ın başkenti Muscat'taki görüşmede İran, Amerika'nın bütün şartlarını kabul etmiş arkadaşlar. E, bunu dünya e, duyuran ilk gazeteci e, olarak e, benden duyuyorsunuz ve e, siz kıymetli takipçileriniz ve siz çok özel izleyicilerimiz, yani diğer kanalların çok ötesinde izleyicilersiniz. Çok e, yüksek bir ilgi e, ve bilgi birikiminiz var, merakınız var, sorular soruyorsunuz. E, hiç çekinmeden e, WhatsApp numaramdan bana soru soruyorsunuz gün içerisinde. Ben de sakın o konuda hiç çekinmeyin. Ha, vaktim olunca hemen mesaj yazıyorum. Olmayınca da vaktim olduğunda hemen cevap veriyorum size. O konuda hiç sorun yok. Yani bana sıklıkla soru soruyorsunuz, yönlendiriyorsunuz, ufuk açıcı sorular soruyorsunuz. Bu yüzden size teşekkür ederim. Şimdi e, bu anlaşmanın da ötesine size e, Duymadığı, kimsenin duymadığı bir haberi paylaştım. Bu videoda paylaşıyorum. Suriye'de olduğu gibi İran Lübnan'dan da çekildi ve buradaki boşluğu Türkiye dolduracak. Amerika Birleşik Devletleri İran arasındaki görüşmelerde e, dediğim gibi İran Amerika'nın bütün isteklerini kabul etti ve e, bu çok kısıtlı bilgi üzerine data ve hafızamdaki bilgileri de bir araya getirdim. Sahadaki meslektaşlarım, dostlarım, arkadaşlarımla toparladığım bilgi kırıntılarını bir araya getirdim ve İran bir daha geri dönmemek üzere Lübnan'dan çıkıyor. Baş, e, bakın Amerika Birleşik Devletleri İran ile görüşmeye başladığını, başlayacağını açıkladığı gün e, Irak'taki Haçlı şey Haç, Haşdi Şabi terör örgütü Irak ordusuna katılmayı ve A B D hedeflerini saldırmayacağını vurguladı, duyurdu. Bunu yine ilk sizlere duyuran bendim hatırlarsanız. Allah bize nasip etti. Sıranın Lübnan'da olduğunu söylemiştim. Lübnan'da da boşaltılacak bu İran vekil savaşçılar. Ve Umman'ın başkenti Muscat'taki görüşme sonrasında İran, Amerika'nın bütün şartlarını kabul ettikten sonra Hizbullah'tan bir açıklama geldi. Ne dedi? Lübnan'ın güneyinden çeke, çekiliyoruz <laughs> ve yemin billah edecek ederek bir açıklama yaptılar. Yani direkt vallahi billahi çekiliyoruz direkt öyle demediler ama çekiliyoruz, boşaltıyoruz öyle bir söylediler ki yemin billah ederek söylediler yani. Aman abi, dokunma abi, yapma abi. Niye? Çünkü onlar da e, Irak'taki e, Arap Şiiler gibi Lübnan'daki Arap Şiiler gördüler ki İran kendi çıkarı için değil e, hani derler ya bütün kıymetlilerini yani kendi çıkarları için kendi dindaşını gözünün yaşına bakmadan satar ki ayrıca İran Şiası ile Arap Şiası başka bir şey, çok başka arkadaşlar. Arap Şiası İslam dairesi içerisinde, İran Şiası İslam dışında, İslam'a karşıt bir din. Yani bunu bilin. Çünkü mesela İran Şiasında Kur'an'ın eksik ayetleri olduğu söylenir falan, bir sürü rezillikler var da onları şimdi itikadi konuda. Onları da şimdi sizinle e, konu dışı olduğu için paylaşmak istemiyorum. Ve Hizbullah bu çekilme şu demek, e, biz e, artık e, buradan ele tek çektik çünkü ağababamız bizi terk etti. Ne haliniz varsa görün değil, artık biz kendi başımızın çaresine bakacağız. E şimdi e, Ensarullah ile e, Hizbullah terör örgütü ve Haşdi Şabi farklı. Yemen'de de benzer bir durum olacak ama bu şekilde değil. Ensarullah arkadaşlar e, Hizbullah ve Haşdi Şabi e, gibi İran'la bir iç içeliği yok. Yemen'deki Ensarullah'tan söz ediyorum. Çünkü Ensarullah Şiası ile İran Şiası birbirinden çok farklı. Diğer Arap Şialarında da çok farklı. sekiz imamlı bunlar. E, hatta altı imamlı da tanıyan var. Ve bunlar e, itikadi olarak Sünniliğe çok benziyorlar. Daha doğrusu itikadi olarak Sünnilik değil mi? İslam itikadına çok benziyor. Çok yakınları, iç içeler. E, Yemen'de de benzer bir durum olacak. Yemen'de Ensarullah'a sadece İran işte orada bir yer tutunabilir miyim diye ufak tefek işte füzeler, müzeler yardımı yapıyordu benim bildiğim. E, ve Yemen'i burada bırakıp tekrar Lübnan'a dönelim. Dediğim gibi bugün Lübnan'da Hizbullah terör örgütü arkadaşlar. Hizbullah, e, P K K, e, Y P G nasıl bir terör örgütüyse, nasıl kan içici, eli kanlı, rezil, iğrenç bir terör örgütüyse, vekil savaşçıysa Hizbullah da, Lübnan'daki Hizbullah da o kadar aşağılık ve daha büyük katil. Sadece, sadece Suriye'de katlettikleri Müslüman çocuk çocuk sayısı yüz binleri aşıyor Hizbullah'ın katlettiği. Ee, hatırlarsanız bu anlaşmadan önce e, Trump e, bir Twitter'da mıydı bir yerde söyledi, Suriye Erdoğan'ı işte çok seviyorum, çok güçlü bir lider, Suriye'ye Erdoğan'a emanet ettim dedi. Arkadaşlar Suriye diye bir yer yok. Suriye daha birkaç on yıllık bir Suni ülke. Tıpkı Lübnan gibi, tıpkı Ürdün gibi. Dünyada yüz sene önce Ürdün diye bir şey yoktu. Hiçbir zaman olmadı. beş bin sene önce de yoktu, on bin sene önce de yoktu. Şimdi Suriye dediğin yer adı Bilad-ı Şam'dır. Bilad-ı Şam bugünkü Filistin, e, İsrail, Lübnan ve Ürdün'dür. Tabi bir de Suriye. Yani buralar Türkiye'ye emanet. Bundan sonraki adımlar sırasıyla İsrail'le yönelik olacak. Ve bundan e, sonra İsrail gerisin geri kendi sınırları içerisine çekilmek zorundadır. Çünkü İsrail e, şey çekilmeden önce Ürdün ve Lübnan hava sahasıyla ortak savunma işbirliğine gidecek Türkiye. Yani bu bilinen bir şey. Çünkü o yapılan dörtlü toplantıda alınan güvenlik işbirliği kararları falan bunu gösteriyor. Hizbullah'ın Lübnan güneyindeki birçok askeri noktasının kontrolünü Lübnan ordusuna teslim etti. Düne kadar Lübnan ordusuna adam muamelesi yapmadılar. Lübnan ordusu bunları görünce tir tir titriyorlardı. Demek ki emir komuta zincirine namuslu adamlar gelince hava değişiyor. <coughs> Ve şimdi e, Hizbullah'ın bütün kontrol noktalarını Lübnan ordusu devralıyor. E, ve Hizbullah Güney Lübnan'daki askeri tesislerinin büyük çoğunluğunu, yani şu anda büyük çoğunluğu ve e, kısa sürede tamamını e, Lübnan ordusunun kontrolüne verdi. E, Bununla ilgili benzer küçük bir haber de şey de vardı Ajans France Press'te. Ee, şimdi Ajans France Press'in şeyleri, kaynakları Lübnan'da güçlü. Orada A F P'de çalışan bir arkadaşla görüştüm. Abi dedi, şeyde paylaştım. Yani Erdal Bey daha doğrusu, abi dedim Türkçe, biz Türkler böyleyiz. Erdal Bey dedi, ajansla paylaştığım haberin ötesinde bir şey e, paylaşamayacağım dedi. Anladım ki birçok şeyi ajansa paylaşmış. Ajans küçücük bir bilgiymiş. O diğer bilgiler Fransa devletine gitmiş demek ki. Şimdi onun söylediği Litani Nehri güneyinde e, ki iki yüz altmış beş Hizbullah askeri mevzisinin yüz doksanı Lübnan ordusuna bıraktı. Ee, ve bu çatışmalar işte biliyorsunuz e, Lübnan, daha doğrusu çatışma değil, Lübnan'da e, İsrail terör saldırısı yaptı Lübnan'a havadan ve çok e, ağır darbe vurdu sivillere, ancak e, karada da Lübnan halkı e, İsrail'e kök söktürdü ve İsrail girdiği yerlerden çekilmek zorunda kaldı büyük çoğunluğunda. Şimdi e, Hizbullah da Litani Nehri bölgesini terk ettiğinde yepyeni bir Lübnan çıkacak ortaya. Şimdi Hizbullah'ın yapılan anlaşmaya göre çekilmesine rağmen İsrail, e, Siyonist İsrail'in e, katil askerleri stratejik olarak nitelendirdiği e, Lübnan sınırına yakın beş noktadan çekilmedi. Ve hala bu noktalara asker bulunduruyor ve asker yığıyor. Yakın dönemde göreceğiz bunun ne demek olduğunu. E, durum bu arkadaşlar. Çok net bir e, şekilde ortaya çıktı ki e, Lübnan'da da İran kesir bir yenilgiye uğradı ve kesin çok utanç verici bir çekilmeyi yaşıyor. E, bu arada Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu Özel Temsilcisi Yardımcısı e, Morgan Ortagus, evet Morgan Ortagus da e, geçen hafta Lübnan'a gitmişti. Onu takip ettim ve Ortagus'un dolaylı olarak e, Hizbullah'ın durumunu kontrol ettiğini e, net bilgilerden aldım. Lübnan'ı üst düzey yetkililerle Hizbullah'ın silahsızlandırmak konusunu net bir şekilde bildirdiğini biliyorum. Ve bugün e, gelinen nokta Orta, Ortagus'un e, kontrol ettiği ve Ortagus'un denetim yaptığı yerlerin tamamı boşaltıldı. Evet, e, durum bu. İran Lübnan'dan kaçtı ve arkasına bakmadan kaçtı. Çok utanç verici bir geri çekilme yaşadı. E, o boşluğu, oradaki güvenli, daha doğrusu Doğu Akdeniz'deki güvenli saha, güvenli alan, güvenli hava, güvenli deniz Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarafından sağlanacağı gün gibi aşikar. Bakın bunu bir aşikar. Ben bunu bizim devlet yetkililerine falan görmedim. Hele bizim dışişleri var ya arkadaşlar, çok samimi söylüyorum. Bizim Savunma Bakanlığı ve Dışişleri yetkileri Hakikaten dilleri lal. Ya biz Türk gazeteciyiz. Bari bize rezervli bilgi verin yani. E, masada olan konuları söyleyin. Mahrem bilgi değil, masada olan konuları söyleyin. Biz de bir yorum yapalım. Bizim de izleyicilerimiz, takipçilerimiz var, okurumuz, yazarımız var. Bunları paylaşmamız lazım. E, maalesef bizim Dışişleri ve Milli Savunma Bakanlığı'nın böyle bir e, huyum var. Çok ketumlar. Benim vardığım sonuç bu arkadaşlar. Sabreden e, muradına erer. Siz bakmayın öyle Kuvayi Milleciyim yok, ulusalcıyım yok, Atatürkçüyüm yok, işte dindarım deyip din, Atatürk, milli değerler gibi maskelerin altına, arkasına sığınan küreselcilerin adamlarına bakmayın. Her şey güzel oluyor. Silivri'de de güzel oluyor. Silivri'de her şey güzel oluyor. Evet, Lübnan'da adım adım güzelliğe gelecek. İnşallah orada devlet yeniden tesis eder. Ee, sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.